Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Xiaomi Redmi on iki cihazımızın sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır size onu göstereceğim. Nano bir sim kartı veya hafıza kartınız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ikisi de burada. Yardımcı araçlarımız arkadaşlar. Sim kart iğnesi kutuda çıkıyor. Veya iğne, sim kart iğneniz mevcut değilse toplu iğnenin ucunu yan keskiyle keserek şu duruma getiriyorsunuz. Cihazımızın sol üst kısmında alt tarafa gördüğünüz iğne boşluğu mevcut. İğne boşluğuna sim kart iğnesini ittirerek bu şekilde sim kart tepsisini yuvasından çıkarıyoruz. Tık diye bir ses geliyor zaten. Cihazımız sim kart tepsisini yerinden çıkardıktan sonra şöyle bir önümüze mevcut. Sim bir cihazın, sim bir kartımızı buraya takıyoruz. Eğer hafıza kartı değil de ikinci sim kartını takmak istiyorsanız ikinci sim kartını da şu tarafa takıyorsunuz. Sizlere göstereyim. Eğer hafıza kartı takacaksınız bu şekilde sim bire de nano sim kartımı takıyorum. Ama ben hafıza kartı değil de ikinci sim kartımı takacağım diyorsanız şu şekilde arkadaşlar. Ve ikinci simi de buraya takabilirsiniz. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.